Hayo aldın eline kumandayı, açtın televizyonu. Karşına çıkacak 3 şey vardır. Birincisi, ya bir mafya filmi açarsın, izlersin, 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 çıkarsın sokakta racon kesmeye kalkışırsın, iki tesbih sallarsın, gününü geçirirsin. Ya da haftalık dizilerden birini açarsın. Yok şu şundan aldattı, yok eniştesinden aldattı, yok amcasından aldattı, yok iş ortağıyla aldattı. Tamamıyla ahlaksızlık ve iğrençliği lansman edilen bir bölüm izlersin. Ya da gündüz kuşaklarını izlersin. Yok tatlı sert, yok gelinim mutfakta, yok gelinim çayda, yok gelinim temizlikte. Bunun gibi bir sürü şeylerden vaktini öldürürsün. Kıymetini bile bilmezsin. Toplumla ve yapımızla hiçbir şekilde bağdaşmayan şeyleri saatlerce izlersin ve bu ahlaksızlıkları izleyerek zihninde bir yer hazırlar ve bunların altyapısını oluşturmaya başlarsın. Peki yapmamız gereken şey ne? Şu an evlilik çağındalar. Allah yeni kurulan aileleri mübarek eylesin. Birincisi tavsiyem 15-20 bin vererek o televizyonları kapınızdan içeriye sokmayın. Gidin o 15-20 binden gezin, yiyin, için, keyfinize bakın. İkincisi, kitapsız ve kütüphanesiz bir Müslüman evi olmaz. Büyük bir kütüphane oluşturacaksınız ve okuyacaksınız, araştıracaksınız, gezeceksiniz, göreceksiniz, eğleneceksiniz. Helal dairesi içerisinde. Bunları yapacaksınız. Sizler saatlerce o televizyon karşısında durarak, özellikle annelerden bahsediyorum, saatlerce gündüz kuşağıymış, öğleden sonra kuşağıymış, yok akşam kuşağıymış, yok şu diziymiş, yok bu diziymiş diye bunları izleye izleye vakit harcayarak evlatlarınızı yetiştirmekten beri duruyorsunuz ve bir toplum, bir gençlik burada fesada uğrayarak yok oluyor. Yapmanız gereken birinci mesele, siz kalemi sağlam, kitabı sağlam okuyarak yetişeceksiniz ve yetiştireceksiniz. Evlatlarınızı yetiştireceksiniz. Bütün sorumlulukları, bütün sorunları gençlerin üzerine yükleyerek işin içerisinden çıkamazsınız. Fi emanillah.